Merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla bunları aldık. Şimdi açıyoruz.
Şimdi açacağız. Anne. Ha, telefon düştü Ayşe. Ya kayaştı.
Allah.
Aa, açtım. Wow! Hulk çıktı. Hulk.
Hulk nerede Hulk? Hulk.
Hayalim. Bana açabilir misin?
Tamam.
Açıyor şimdi. Ben de onu çekeyim. Nerede seninkisi? Ona Hulk çıktı ve çok güzel. Ben açarım. Ver sen kamera tut sadece. Beni çekme ama. Ha, evet. Ya ağzına s- Bu ne? Araba çıktı. Araba çıktı arkadaşlar. Bekle şimdi kapat şimdi bunları yapıp geliyor. Böyle çıktı. Size nasıl çıktı? Böyle araba çıktı. Arkaya Hulk çıktı. Aynı zombiye benziyor ama çok tatlı. Bunun böyle arkası böyle. Arkası şöyle. Çok güzel. Abone olmayı unutmayın. altmışa yaklaşıyoruz ve görüşürüz.